Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere T P komutunu göstereceğim. Yani daha doğrusu ışınlanma komutu. Işınlanma komutuyla nasıl asansör yapılır onlardan bahsedeceğim. O zaman hadi başlayalım. Şimdi komut bloğu alalım. Komut bloğu aldık. Komut bloğu almayı bilmeyenler varsa e, ışınlanma komutu ve e, şey komut bloğu alma komutu açıklamada mevcut. Evet, e, şimdi öncelikle T P'nin içeriği şu olur. Yani şimdi siz komut bloğunu aldınız, içine T P yazacaksınız, tamam mı? Ondan sonra içine add P yazacaksınız. Ama diyeceksiniz ki beni nereye ışınlayacak, o, onu nasıl yapacağız diyorsunuz. Şimdi bakın e, ayarlarda koordinatları açın diye bir şey var mesela. E, şurada göstereyim. E, diyor ki bakın koordinatları göster. Onu kapatırsanız koordinatlar gösterilmez. Mesela ben diyorum ki buna diyorum beni otuz iki dört eksi dörte ışınla. Koordinatlarımı giriyorum. Ondan sonra üzerine bir düğme takıyorum. Sonra ben geliyorum buraya. Gördüğünüz gibi beni buraya ışınladı. Komutun içeriği böyle mesela. Ve şimdi bu T P komutuyla asansör de yapılabilir. Hemen göstereceğim. Mesela burada benim basit bir asansör modellendirmem var. Şu tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi beni üst katına attı. Bu sefer de üst katın koordinatlarını giriyorsunuz. Tam buranın. Ve üst kattan aşağı kat için de bu sefer aşağı katın koordinatlarını giriyorsunuz. İlla benimki gibi yapmak zorunda değilsiniz. Daha geniş yapabilirsiniz. Böyle tahtadan yapmayabilirsiniz. İşte böyle. Tüm varlıkları da buraya toplayarak ışınlayabilirsiniz. Mesela T P E E diyeceksiniz. Ama eğer diyorsunuz ki ben komut bloğunun üzerine toplamak istiyorum. O zaman şey yapacaksınız. Şuradan e, üç tane dalga işareti koyacaksınız. Olacak.
Şimdi şuraya düğmeyi koyuyorum. Sadece ben varım. Çünkü ben mob oluşumunu kapadım. Hemen açıyorum. Şimdi mob oluşumunu açtım şu anda. Düğmeyi basıyorum. Gördünüz mü? Bir sürü tavuk, koyun, bilmem ne falan hep buraya ışınlandı. Ay şu yavru koyuna bak, ne şirin. Hmm. Ee, şey de yapabilirsiniz. Bununla parkur yapabilirsiniz. Böyle mesela siz böyle bazı parkurlar olur ya, böyle e, parkur yapabilirsiniz. Böyle tuşa basarsınız, sizi oraya buraya ışınlar. Ben bunu e, sadece size göstermek için yaptım. O yüzden arkasına komut bloğu koymadım. Ama ben eğer parkur yapacağım derseniz onun için daha fazla komut var. E, mesela şey komutu, mesela parkurda yanlış yolu seçersen böyle işte yanlış yolu seçersen ölürsün parkurları falan için özel komutlar var. Ondan sonra ekrana yazı yazmak için de özel komutlar var. Daha video atacağım. Onları oradan görebilirsiniz. Yani eğer ben parkur yapacağım diyorsanız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.